Herkese merhabalar. Bu haftaki videomuzda çekilişimiz var. Bir adet akıllı saat Huawei Watch G T iki E'yi hediye ediyoruz. Çekilişe katılmak için YouTube kanalına abone olup Instagram hesabını takip etmeniz ve YouTube'da yorumlar kısmına Instagram hesabınızı yazmanız ve videoyu beğenmeniz yeterli. Çekiliş sonuçları. Herkese bol şanslar. Hadi videomuza başlayalım. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz McLaren beş yüz yetmiş S'i inceleyecek ve test sürüşünü çıkaracağız. Bu gördüğünüz modeli iki bin on yedi modeli ve fiyatı yüz elli bin dolar. Yenilerinin fiyatı yüz doksan iki bin dolardan başlıyor. Beklediğiniz özelliklere göre iki yüz bin doları geçiyor. Aracın ön kısmından başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi aracın dört büyük adet venti bulunuyor. Bu ventlerden gelen hava aracı yere daha yakın kalmasını sağlıyor. Ayrıca aracın ön kısmında en çok hoşuma giden özelliği ise ön farları. Ön farlarının şekli aracın logosuyla aynı. Ayrıca dönüş farları ve bu kısma verilmiş dizayn da aracın logosuyla aynı. Bence McLaren bunu çok ince düşünmüş. Aracın anahtarı oldukça sade. üç adet tuş bulunuyor. Aracı kilitleme, açma ve ön bagajı açma düğmesi. Ön bagajı bir açalım. Bu kısmı da kaldırdıktan sonra aracın bagaj kısmını açabiliyorsunuz. Hacmi hiç de fena değil. İç kısma bir spor çantanızı ya da uçak için aldığınız bir çantayı sığdırabilirsiniz. Bu kısımda da on iki voltluk bir şarj yeri bulunuyor. Ve bu kısımda da e, kaçırılmanız halinde bagaj içine konulduysanız McLaren'inizin içine bu kısımda bir tuş bulunuyor. Yeşil bir tuş. Bu kısma basarak bagajı içeriden açabiliyorsunuz. Aracın yan kısmındayız ve daha önce tanıttığım McLaren M P dört on iki C'nin kapısını açmak için bu kısımdan elinizi kaydırmanız yeterliydi. Fakat bu araçta biraz daha kolaylaştırmış McLaren bunu. Bu kısma bir tuş ve bu tuşu çekerek aracın kapısını yukarı doğru açabiliyorsunuz. Aracın kapısını açtıktan sonra karşınıza iki adet düğme çıkıyor. Bunlardan birincisi aracı çekiciyle çekmeden önce basmanız gereken tuş. Aksi takdirde aracınız alarm verecektir. Ve ikinci tuş ise arkadaki motorun kapağını açmak için bu kısma basılı tutuyorsunuz. Ve bu kısma geldiğinizde motorun kapağını açmak yerine burada küçük bir yer açılıyor. Buradan sadece aracın içine yağ ve suyu koyabiliyorsunuz. Yani motora kolay erişiminiz yok.
Motora erişim için buradaki iki adet vidayı sökmeniz lazım ve arkadan öne doğru çekmeniz lazım. sekiz silindir olan bu aracın motoru üç nokta sekiz litre turbocharge ve beş yüz altmış iki beygir gücünde sıfırdan yüze üç saniye gibi kısa sürede çıkabiliyor. Mükemmel bir performansa sahip, yedi ileri vites ve arkadan itişli bir araç. McLaren tam bir performans aracı üretmiş. Aracın tavan kısmı karbon fiber ve aracın arka kısmındaki siyah renkle çok uyumlu durmuş. Ayrıca aracın iç kısmının kırmızı olması beyaz renkle farklı bir hava katmış. Sırada aracın iç kısmına oturmaya çalışacağım. Bakalım bu cool araca rahatlıkla oturup çıkabilecek miyim? Girmek için sağ ayağımı atıp rahatlıkla girebildim. Aracın içine rahatlıkla oturabiliyorsunuz ama aracın içi çok dar. Yani bir nokta doksan boyunda biriyim ve bu araca şu an kafam tavan kısmına değiyor. Hiç de konforlu değil. Ayrıca koltuğu hareket ettirmek için elektronik düğmeler yok. Bu aracı manuel olarak hareket ettirmeniz lazım ön kısımdan. Yani ikinci eli bile yüz elli bin dolar olan bu aracı verip e, elektronik koltuklar bile alamıyorsunuz. Peki şimdi bir de aracın içinden çıkmaya çalışayım. Evet. Yani çok da cool bir olan aracın içinden çok cool bir şekilde çıkamıyorsunuz maalesef. Aracın arka kısmındayız ve aracın arka kısmının dizaynı ön kısma göre çok çok daha güzel bence. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi burada dönüş lambaları da aracın logosuyla aynı şekilde ön lambalarda olduğu gibi ve ayrıca iki adet devasa egzozu bulunuyor bu aracın. Bir an önce bu egzozları deneyelim. Aracın direksiyonu oldukça sade ve hoş. Deri ve karbon fiber karışımı yapılmış ve bu da direksiyona ayrı bir hava katmış. Üzerinde herhangi bir düğme yok. Bu da çok hoşuma giden bir özellik. Sağda ve solda olmak üzere bir adet paddle shift bulunuyor. Bunlardan aracı manuel kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz bunlarla birlikte ve bunlar da karbon fiber kaplama. Direksiyon sol kısmında sinyal kolu ve sağ kısmında da buradan silecek kolu bulunuyor. Ve üzerine buradan ayarları yazmaları çok hoş bulmuş. Yani bunları e, tahmin etmek zorunda kalmıyorsunuz. Kapının iç kısmı tamamen deri kaplama. Bu da aracı çok lüks göstermiş. İki adet hoparlörü bulunuyor yukarıda ve aşağıda olmak üzere. Bu kısımda karbon fiber. Bunlardan da ve sürücü kısmını ve yolcu kısmındaki camları açabiliyorsunuz. Kapıyı açmak için de bu kısmı çekmeniz yeterli. Ayrıca sol kısımda far ayar düğmeleri bulunuyor. İsterseniz otomatik moda, İsterseniz de manuel moda alabilirsiniz far ayarlarını. Ve direksiyonun sağ arka kısmında dikiz aynalarının ayarları bulunuyor. İstediğiniz kısma göre değiştirebilirsiniz. Ve park sensörü de buraya yerleştirilmiş. Buradan park sensörünü kapatıp Açabiliyorsunuz ve oldukça kolaylık sağlamış. Ve aracın konsol kısmı tamamen dijital. Aslında biraz da analog kullanmaları çok hoş olurdu. Buradaki ekranı kontrol edebilmek için bu kısımdaki kol yardımıyla yapıyorsunuz. İleri geri yukarı aşağı hareket ettirerek mesela buradaki ayarları değiştirmek istiyorsanız kolu yukarı doğru değiştirebilirsiniz. Ayarlar kısmına gitmek için de kolu kendinize göre çekiyorsunuz. Buradan da en küçük detaya kadar farklı şeyleri seçebilirsiniz. Mesela ışık ayarları. İçteki ışık ayarlarını değiştirmek istiyorsanız bu kısımdan mesela bunları değiştirebilirsiniz istediğiniz seçeneğe göre. Tekrar çıkmak için de kolu ileri doğru itiyorsunuz. Ana ayarlar düğmesine gelmek için. Aslında burada hoşuma giden özellik ise buradaki özelliği, aracın önünüze bir yükseklik gelirse ona göre değişik e, yükseklik ayarlarına geçebilirsiniz. Ve ayrıca hoşuma giden diğer bir özellik ise bu ekranda burada gördüğünüz yeşil ışıklar. Eğer araçta herhangi bir sorun varsa bu yeşil ışıklar kırmızı olarak yanıyor. Aracın orta kısmında iki adet klima venti bulunuyor. Sağda da aslında yolcu için bir adet ve solda da sürücü için bir adet daha, toplamda dört adet klima venti bulunuyor araçta. Orta kısımda küçük bir dijital ekran, ekranı kontrol etmek için de bu kısımda düğmeler bulunuyor. Ve bu kısımdan da sürüş ayarları. Buradaki power ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Buradan sport moda ya da track moda alabiliyorsunuz aracı. Mesela spor moda alalım bu kısımdan. İstediğiniz moda göre şu an unavailable diyor. Bunun da sebebi aslında buradaki aktif tuşunu basmanız aktif hale getiriyor. Ve gördüğünüz gibi spor modda tamamen vites geçişlerini gösteren ekran çıkıyor. Tekrardan aracı track moduna alalım. Bu da yarış modu. Şu an aracı normal moda aldık bu kısımdan N moduna. Bu kısımdan da hemen ekrana yansıtı veriyor hangi modda olduğunuza dair. Bu kısımdan da H yazan kısımdan da burası da handling. Direksiyonun hangi kısımlarda sport handling mi istersiniz ya da normal mi? Buradaki modlardan değiştirebiliyorsunuz ve dijital ekranda bunların da değişmesi çok hoşuma giden bir özellik aslında. Özellikle track modu çok hoş duruyor. Ayrıca araç McLaren olmasına rağmen burada auto stop düğmesi bulunuyor. Bu da benzin tasarrufu için yapılmış bir düğme. Artık McLaren bile bunu artık yapmaya başlamış. Bu kısımdan da launch düğmesi bulunuyor. Yarış halindeyken bu kısmı kullanabiliyorsunuz. Frene ve gaza basılı tutup daha sonra launch'a bastıktan sonra freni bırakın ve araç uçuveriyor. Bu kısımdan da drive modu, neutral mode, reverse, geri vitesi alma. Bu kısımda acil düğmesi bulunuyor. Aracı kilitleme ve ön bagajı açma düğmesi. Aracın torpido kısmı yok. Herhangi bir şeyinizi o kısımlara koymak yerine kapının burada gizli bölmeler yapmışlar. Bu kısımları açarak eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ayrıca burada kolu dinlendirme kısmını da açtığınızda küçük bir yer sizi bekliyor. Telefonunuzu sığacak kadar bir yer var. Bu arada da üç adet U S B girişi yapmışlar. İki kişilik araçta üç adet U S B girişi Ee, artık neden yapmışlar bilemiyorum. Ayrıca bu kısımda da bir adet auxiliary cord girişi var. Burada da on iki voltluk bir şarj yeri bulunuyor. Ayrıca o koltukların arka kısmında da büyük bir yer bulunuyor. Bu kısma isterseniz ceketlerinizi ya da sırt çantanızı koyabilirsiniz. Sanırım gördüğüm en küçük bardak koyma yeri yapılmış bu araçta. Diğer bardağı isterseniz bu kısma koyabilirsiniz ama büyük ihtimalle dökülecektir. Aracın yeterince özelliklerinden bahsettik. Bir an önce bu aracı hadi yola çıkaralım. Araca biner binmez ilk dikkatinizi çeken şey aracın yola çok yakın olduğu. Aynı zamanda aracın ön tampon kısmı çok kısa, kendinizi go-kart arabası kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Ayrıca bu aracı kullanmaya farklı bir zevk katıyor aslında. Aracın yalıtımı çok iyi. Araçta dışarıdan gelen sesleri pek fazla duymuyorsunuz. Fakat aracın dikiz aynaları çok küçük. Yani etrafınızda bir araba varsa zaten o araç sizin büyük olasılıkla dikiz aynanızın çoğunu kaplıyor olacak. Aslında biraz daha büyük yapmaları çok daha iyi olurdu dikiz aynalarını. Aracı bu kısımda biraz hızlandırmak istiyorum spor modunda. <laughs> Gerçekten spor modunda bile aracın motor sesi çok çok iyi. McLaren gerçekten rahatlık için araç üretmiyor. Tamamen performansa yönelik her şey bu araçta. Onun için çok da bir konfor beklemeyin. Yani bir doksan boyundayım ve şu an kafam neredeyse tavana değecek durumda. Koltuk kısmı çok küçük. Koltukları biraz daha değişik yapabilirlerdi. Vücudu tamamen sarmıyor. Ayrıca yap, kullandıkları deri de çok kaliteli ama birazcık daha koltuktan kayabiliyorsunuz bu araçta. Şimdi spor modunda aracı tekrardan bir hızlandırmak istiyorum. <laughs> Gerçekten mükemmel. Yani aracın hızlanmasına diyecek hiç lafım yok. Sıfırdan yüze üç saniye kağıt üzerinde ve bunu gerçekten bu trafiğe açık yollarda deneyemiyorum ama hızlanmasının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. E, adeta sizi koltuğa yapıştırıyor gaza bastığınızda. Gazın gerçekten tepkileri çok hızlı. Aracın motor sesi gerçekten mükemmel. Yani bu aracı McLaren pistlerde kullanmak için üretmiş gibi duruyor. Gerçekten trafikte böyle bir araçla çok hız yapıp kolaylıkla ceza alabilirsiniz. <laughs> Gerçekten hızlanması çok iyi bu aracın. Daha önce kullandığım McLaren'in M P dört on iki C'yi karşılaştırdığımda bu araçla Gerçekten bu aracın performansının çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kullanılmış karbon fiberler aracı çok daha güzel göstermiş. Özellikle aracın arka dizaynına diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Mükemmel tasarlanmış. Ayrıca gelecek ay McLaren'in altı yüz yetmiş beş L T modelini e, tanıtacağım ve bu araçla karşılaştırmasını da çekmek istiyorum. Gerçekten farkları neler olacak çok merak ediyorum kendimde. Direksiyon kontrolü de çok iyi. Dönüşleri özellikle çok rahat alabiliyorsunuz. Özellikle aracın ön kısmının da çok kısa olması sizi kendinizi pistte hissettiriyor ve kolaylıkla hız yapabiliyorsunuz bu araçla. <laughs> Mükemmel. Yani aracın motorunun sesini duyabiliyorsunuzdur. Mükemmel bir ses geliyor araçtan. Benim için mükemmel bir tecrübeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz araçları aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.